Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2025 bütçesi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AK Parti grubu adına söz alan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, AK Parti iktidarları döneminde sosyal yardımlardan aile politikalarına, engelli bireylerin desteklenmesinden yaşlı ve çocuklara yönelik çalışmalara kadar birçok konuya dikkat çekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesi üzerine konuşan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, hükümetin sosyal devlet anlayışıyla hayata geçirdiği projeleri ve reformları detaylı bir şekilde anlattı. Öztürk konuşmasında şunları söyledi.
Asırlar öncesinde söylenmiş ve son 22 yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şiar edindiği İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışına sahip şerefli bir davanın mensubu olmaktan, böyle âli bir ülkenin vatandaşı olmaktan büyük gurur duyuyorum. AK Parti hükümetlerimiz döneminde Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2002'den bugüne sosyal bir devlet olmanın tüm gerekliliklerini uygulamaya, imkanları genişledikçe kaynaklarını vatandaşlarıyla paylaşmaya devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda 2000 yılında işe başlamış, o günkü şartlar ile bugünkü şartları en iyi mukayese edebilecek bir milletvekili olarak aranızda bulunmaktayım. Gerek vakıf müdürü, gerekse aile müdürü olduğum dönemde hükümetlerimizin sunduğu imkanlar sayesinde devletimizin ulaştığı sosyal kapasitenin büyüklüğü, bu ülkenin güzel insanlarına sunduğu fırsatları sahada gören, uygulayan bir kardeşiniz olarak ayrı bir bahtiyarlık yaşıyorum. Milletimizin teveccühüyle iktidara geldiğimiz 2002 yılından bugüne Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde sosyal devlet anlayışını güçlendiren reformlarla milletimize hizmet etmeyi temel bir ilke olarak benimsedik. AK Parti iktidarları olarak sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı esas alan politikalarımızla yalnızca ihtiyaç sahiplerini desteklemekle kalmadık, aynı zamanda toplumumuzun her bir ferdini kapsayan, insana dokunan projeler geliştirdik. 2002 yılında göreve geldiğimizde ülkemizde sosyal yardımlara ayrılan bütçe sadece 1,3 milyar liraydı. Bugün ise bu rakam 500 milyar lirayı aşmıştır. 2002 yılında 4 ile sınırlı olan sosyal yardım programı bugün 50'nin üzerine çıkmış durumdadır. Bu artış vatandaşlarımızın refahını artırmayı ne kadar önemsediğimizin en somut göstergesidir. Engellilerimize, yaşlılarımıza, kadınlarımıza ve çocuklarımıza yönelik özel hizmetler sunan kapsamlı projelerle sosyal devlet anlayışını her alanda güçlendirdik. Değerli milletvekilleri, aile kurumunun korunması, güçlendirilmesi ve toplumun temel taşı olarak desteklenmesi noktasında devrim niteliğinde adımlar attık.
Aile danışmanlık hizmetleri, sosyal destek programları ve gençlerimize yönelik aile eğitimleriyle geleceğin sağlam temeller üzerinde yükselmesi için çabalıyoruz. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata eşit şartlarda katılımını sağlamak, erişilebilirlik standartlarını genişlettik, evde bakım hizmetlerini yaygınlaştırdık, sosyal güvenlik sisteminde devrimler gerçekleştirdik. 2002 yılında engelli maaşı alan kişi sayısı 7 bin civarındayken bugün bu sayı yaklaşık 1 milyona ulaşmıştır. Engelli vatandaşlarımızın hayat standartlarını daha da geliştirmek için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Yaşlı vatandaşlarımız için huzur evlerini modernize ettik, evde bakım hizmetlerini yaygınlaştırdık ve yaşlı destek programlarını hayata geçirdik. Yaş almış büyüklerimizin hayır dualarını almak, onların yüzünde bir nebze tebessüm bırakmak bizim için en büyük motivasyon kaynağıdır. Özellikle vurgulamak istiyorum. 1,5 milyon engelli ve yaşlı vatandaşımıza 2022 sayılı kanun kapsamında devletimiz tarafından aylık verilmektedir. Çocuklarımız için ise daha güvenli ve sağlıklı bir gelecek inşa etmek adına birçok proje gerçekleştirdik. Çocuk koruma kanunlarını geliştirdik. Koruyucu aile sistemini yaygınlaştırdık ve eğitimde fırsat eşitliğini artıran adımlar attık. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı her zaman önceliğimiz olarak görüyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti olarak insanı merkeze alan bir anlayışla milletimizin her bir ferdinin huzur, mutluluk ve refah içinde yaşaması için gayret gösteriyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye yüzyılını inşa ederken aile ve sosyal hizmetler alanında insanımızın hayat şartlarını daha iyi hale getirmek için aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 25 yıl omuz omuza birlikte çalıştığımız, başta Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarındaki yol arkadaşlarım olmak üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın tüm çalışanlarını saygıyla selamlıyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın 2025 bütçesinin ülkemiz ve aziz milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.